Arkadaşlar bu görmüş olduğunuz bitki de tekecen. Bazen teke sakalı derler, bazen tekecen derler. Şöyle yakından göstermek istiyorum bir yaprağın. Nereden anlayacaksınız onu? Çimene benzer ama tırtık tırtık kılçıklıdır. Balık kılçığı gibi kenarlarından şeyleri çıkmıştır. Küçük yaprakçıkları çıkmıştır. Şu anda bol miktarda Anadolu'da çıktı. Bunu böyle köküne yakın bir yerlerden bıçak yordamıyla da alabilirsiniz. Köküne yakın yerlerden kopartmaya çalışın. Salata olarak yiyebilirsiniz. Birazcık sarımsak ve zeytinyağı gezdirirseniz de harika olur. Veya direkt kahvaltınıza peynirin yanında alabilirsiniz. Vitaminleri de oldukça fazladır. Bunların ise vitaminleri ve yararlarına da gelecek olursam kısacık anlatayım. Evet, tekecen veya teke sakalı bazı yerlerde çayır kraliçesi olarak anılan bu güzel bitkimizi şimdi yıkadık. Pek çok yerde bunu ateş düşürücü, terletici olarak tüketirler ve aynı zamanda şeker hastalığına iyi geldiği inanılır. Bu nedenle şekeri dengelemesi açısından da tüketilir. İyi bir antiseptik olduğu da söylenmektedir. Alerjen olan kişilere karşı tekecen tüketimi gene tavsiye edilmektedir. Eğer bünyenizde alerjik durum varsa, bu alerjik rinitten olabilir, herhangi bir bünye alerjisi olur. Antiseptik olarak kullanıldığı için bunun da yiyerek kanınıza karıştırabilirsiniz. Uçucu yağlar ve flavenler ve mineraller bakımından da oldukça zengindir. Şimdi ben güzelce yıkadım. Ben böyle salatasını falan yapmıyorum. Direkt kendisini alıp peynirle beraber kahvaltıda salata olarak direkt bu şekilde tüketiyorum. Size de bu şekilde tüketmenizi tavsiye ederim. Unutmayın, şu anda tam mevsimdesiniz. Harika bir bahar başladı ve tekecanlar çayırları doldurdu. Şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın.